Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle EFC Mobile oynuyoruz. Bir değişiklik yapalım dedik. Artık böyle değişik değişik oyunlar yani oynayacağız. İki tane video EFC Mobile yapacağım. Bu birinci olacak. Diğeri de ikinci olacak. Bu arada bu benim kadrom. Bu da karşı takımın kadrosu. İyiymiş. Arkadaşlar yani güzel bir maç olacağını düşünüyorum ve haydi başlayalım. 3, 2, 1 başla. Bismillah. 5 yılı gidiyor, 5 yılı tek gidiyor. Aa, bak bunları geçebilir mi bilmiyorum. 10 Aa, Roberto Carlos. Uf, çok zorlayacak. Ya oğlum zorlayamazlar ki bizi. Şöyle lok diye bir tane vur. Ay lan ya. <laughs> O korner alma. O var ya. Ekran içerisinde gol olmalıydı ya. Vur lan. Gol! Dakika 8'de yine attık golümüzü. Of, çok güzel aç. Çok güzel aç ya. Arkadaki adamı atayım derken yanlışlıkla bu adamı attım. Alın beyler hadi. Hadi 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 aldın. Ya yok ben bırakayım koşmayı. Heh. Helal lan. Al, attın lan gıda. Lan lan ne yaptım? Biraz adam bana doğru gelecek zannettim. Kimmich'i nasıl geçeceksin ki sen? Ya. Kim? Dur. Lan oğlum hayır. Of. Ayağa gitti adam. Hayır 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 hayır. Oo, Rolli vallahi yani bizi tek bu kaleci kurtar. Bazı yerlerde konuşamayabilirim. Arkadaşlar. At lan adam var salak. Heh, tamam çok iyi. Şurayı gördüm. Git önüne at, git önüne at, git. Geri dön. Lan git at. Ya gitsene. Ya. Van der. Ya yeter lan. Gel adam gel. Adam gelsin. Ulan. Ayağını sevsinler ne kadar. Neyse bir şey olmaz. Aa lan yedek koymayı unutmuşum neyse. Sarı kart veriyorum sana. Adam ol. Hayır hayır niye şut vuruyorsun? Yanlışa bastım. Oldun lan helal lan yoru. Gidersin lan sen şey olsan da. At Nakata'ya. Nakata dön şut.
Biraz yavaş vurdu, yavaş. Aa, hatta süremiz yeterse iki tane maç da yapabiliriz. Video içinde. Şimdi arkadaşlar ikinci dakikaya geçelim. Ama ben kesit yapmayacağım tabii ki. Hadi. Aa, tuttuk. Lan al. Koş. Lan. Olduk lan. Koş lan. Git lan. Lan nereye? Ya of. Aga valla. Sıkıcı. Sıkıcı dedim. Anla. Sıkıcı dedim öyle değil. Fol yapmıyoruz. Fol. Buradan geri dönme. Kaleciye dön. Tam zamanı oynayacağım. Langına vermiyor. Bunun adı Langırt mı? Kapı kapuçi. Aa, pasa bastım vermedi. Koş lan. Tamam. Nako yoru aldın. Aa, Singo aldı. Ananı bacını. Ya. O zaman ben gerçek oynamaya başlayayım. Hadi. Ben gerçek oynamaya başlayacağım. Hadi hadi ya. Bu golü var. Sana yedirteceğim bu golü, dur sen. Lan bak nasıl kaybediyorsun topu ya. Amına. Tövbe ya. Özür dilerim arkadaşlar. Küfür ettiğim için ve iki tane maç yapabileceğiz galiba. Evet. O top bizde aga. Git git. Hocam çekiştiriyor. Hocam ver artık. Gel bir zahmet. Eyvallah. <laughs> Gol gelir mi? Evet arkadaşlar. Ananı bacını ya. O dışarı gitti. Çok falso verdim. Aynısından bir tane daha olsa atacağım ya. Falso verdim. Çok falso verdim. Mal gibi. Al iki def ikili. Değiştir. Oldu. Lan ne kadar ne yapıyorsun? Hayır ya, bu maç ya 1-1 bitmesin ya. Ben kazanayım. Hocam bir şey yok. Hocam bir şey yok. Artı 9. Artı 5. Aha. Artı 5'ler bizimde. Oo. Hadi lan. Git. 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 Git.
Oh, Allah'ıma şükür. Vallahi nasıl oynayalım? Ben de bilmiyorum. Kötü oynadım. Hadi, hızlıca bir tane daha maç yapak. Hadi hadi hadi. Hadi, hadi abicim, Rafa Silva. 7 dakika. Hadi hadi hadi. Geçelim. Hızlıca on. Evet. Oo, oo. Tamam, tamam. Bu sefer bende. İleri. Şöyle. Ay ya, Casillas. Atlar. Yapma. Yapma be oğlum, yapma be. Offside'e yakalandığına kadar. Şut çekseydim keşke. Pas atmayacak. Kaleden kaleye gol yok. Oo, onun ya. I like it slowly. Koş lan, git lan, git lan, git lan. Van Dijk bye goodbye bye bye goodbye bye bye. Goodbye ana. Gir lan bir kere, gir hadi ya. Bastım. O top bizde bak, iyi izle bizde. Baba iyi izle, iyi izle. Ana. Burada Beckenbauer var. Hayırdır lan? Ani ayna var. Hayırdır lan? Olduk lan, çok güzel. Basarsın sen. Sen ne katasın basarsın. Senin yüzün, senin driplingin yüz yok lan. Yüzün üstündeydi. Evet. Baksana adam sahayı turladı. Hala mavi lan. Ya senin ayağını sevsinler Van Dijk. Of. Evet, birkaç saniye şekilde. Ananı offside. Aa, ben offside diye dışarıya attım aga. O Cia. Çıkmadı. Çıktı mı lan? Dur ben bakarım sonra kamera kaydına. Çıktı.
Ya can. Lan vur. Koş. Basinko bat. Ya biterim ben ya. Şaka şaka. Tövbe tövbe tövbe. Gece geceler. İkinci yarı birkaç dakika gerçi. Tamam, bunlar gitsin. Gitsin. Aldık ya topu. Gerizekalı. Ne gerizekalı aptal hazırlı oyun. Onu da yaz be. Casillas nasıl tutuyor aga? Gol. Gol, gol iyi izle. Lan mal! Onların adamı öne koşuyor, benim adamım öne koşmuyor gerizekalı. Git. Senin o gidişine. Beşli atar, beşli atar. Ben tanıyorsam atar. Ben kendi adamımı tanıyorsam atar. Ohoho. Ay bak, ben tanıyorsam atar adam. Çünkü bu benim adam. 5. Evet. Gol, gol, gol. Ay senin o ayağın.
İyi izle. İzle ve öğren. Beşli benim adım. Bu da benden size gelsin. Gelmesin. İki tane maç yaptık arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.